15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinlikleri kapsamında Milli İrade Meydanı önünde 15 Temmuz fotoğraf sergisi düzenlendi. Sergi büyük ilgi görürken bazı vatandaşlar gözyaşlarına hakim olamadı.
Niye geldin misiniz?
Hain darbe girişiminin 5. yıl dönümü nedeniyle Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri tüm yurtta olduğu gibi İnegöl'de de çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. 15 Temmuz tarihinde gerçekleşen hain darbe kalkışmasını anlatan o anki fotoğrafların sergisi Milli İrade Meydanı'nda açılan sergiyle izlenime sunuldu. Yapılan sergiye Kaymakam Eren Arslan, Belediye Başkanı Alper Taban ve çok sayıda vatandaş katıldı. Sergide yer alan fotoğraflar tek tek incelendi. Bazı vatandaşlar da gördükleri fotoğraflar karşısında gözyaşlarına hakim olamadılar.